Ah ulan Reza. Of of. Neden hala gelmedi? Yoksa saati mi şaşırdı bu hıyar? Gerçi hiç saat takmadı ama en azından 600 binlik saati olan bir bakana sorar. Ah eşek kafam benim. Nasıl da güvendim bu hergeleye. Gelse ihaleye girecektik. Ne çıkarsa bahtımıza rüşvet verip gömecektik. Kasamız tam olunca da şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu arsayı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Bakan çocukları ısrar etti. Biz de iyi olur, bize uyar diye düşündük. Saat 8'de gelecekti. Bana birkaç rüşvetçi bürokrat ismi verecekti. Yoksa o Nemrut karısı Kıbrıs'a konsere kaçtı da onun peşinden mi gitti? Heh. Eğer öyleyse yandık. Gudubet gene yaptı yapacağını. Geçen sene de ifade verip kırmıştı Reza'nın bacağını. Kadın da boy şu kadar, kafa çatlak, göz patlak. Korkuyorum bir gün ya yalıyı satacak ya da Reza'nın başını yakacak. Bak şimdi acıdım. Ben olsam vallahi baş edemem. Aynı mahallede büyüdük. Aynı ihalelere girdik. Aynı bakan çocuklarını sevdik. Bir tek adliyede ayrıldık. Bana Çağlayan çıktı, ona Miami. Aynı takımı tutar, aynı partiye oy verirdik. Seçim sonuçlarında iddiaya girip millete az mı yemek ısmarlattık? Ha. Anlaşıldı. Bu adam gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Chucky evde yalnız. Şimdi meraktan ölecek. Gittim. Kafayı vurup yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim havaalanında FBI ajanlarına yakalandığını, Disneyland'a kavuşmadan tutuklandığını. Vay be Reza, vay be Reza. Sonunda sen de düşüp gittin adaletin kucağına. Dün boşuna günahını almışım. Ne olur kızma bu kardeşine. Öğlen partide söylediler. Reza tutuklandı dediler. Ne kolay söylediler. Sanki aldığımız bir ihaleyi son anda iptal ettiler. Ah dostum, o kocaman ellerine o demir kelepçeyi nasıl geçirdiler? O zalim ajanların siyah camlı arabasına seni nasıl bindirdiler?
Yani sen şimdi gittin. Yani yoksun. Bir daha rüşvet vermeyeceksin. Bu hükümeti zengin etmeyeceksin. Peki beni bu dünyada kim anlayacak? Kim yolsuzluk yapacak? Kim bakana saat alacak? Peki kim bu ülkeyi soyacak? Ulan Reza, ne hayallerimiz vardı. Ortanca karıyı boşayıp boğazda fiyaka atacaktık. Ah ulan Reza, bizim mahallenin adaletini beğenmedin de mi Miami'ye gittin? Ara sıra gıcıklaşırdın ama benim en kral arkadaşımdın. Ah be Reza, ben bu koca ülkede tek başıma ne ederim? Nasıl ihalelere girerim? Senden ayrılacağımı sanma sakın. Birkaç yıla kalmaz, ben de hesap veririm.